Hafta sonu arkadaşlarla beraber yaptığımız dalışta e, Kara Mağara dediğimiz e, bölgede bir dalış gerçekleştirdik biz. E, dalışta e, bir balık kalabalığı dikkatimizi çekti bizim. E, biraz daha derine indiğimizde e, orada köpek balıklarına denk geldik. E, bu bizi biraz daha heyecanlandı, biraz daha yaklaşmak istedik. E, bize zarar vermeyeceklerini düşündük e, ki zaten de öyle oldu. E, karınlarının tok olduğunu düşündüğümüzden dolayı bize çok şey yapmadılar, ilgilenmediler. Zaten biz kendilerine yem dağıttık. E, balıkları da şey yaptık, e, denize saldık biraz. Bundan dolayı e, görüntüleri çekmek istedik. E, fakat bizim tabii ki korktuğumuz, en çok korktuğumuz şey biraz daha körfezin içine doğru girmeye başlarlarsa, e, biliyorsunuz ki Kara Mağara dediğimiz e, alan tam körfezin başlangıç alanı ve başlangıç alanından biraz daha doğru içeri girerse ve aç kalırsa bu hayvanlar kıyılardaki bölgelere, e, plajlara e, biraz daha yakın duracağından birçok insanı tedirgin edebilir diye düşünüyoruz. Aslında hem heyecan verici hem de korkutucu bir e, manzarayla karşı karşıya kaldık. Cam göz aslında en tehlikeli e, köpek balığıdır, balıklarından biridir. E, bu cins e, aç değilse hiç saldırı yapmaz, hiç saldırı gerçekleşmez. Ama saldırı e, anı, yani aç ise e, direkt e, ne görürse, hangi canlıya denk gelirse direkt e, saldırı yapıp e, onu parçalama veya e, yeme e, şeyinde bulunacaktır. Atağında bulunacaktır yani.